Kumar yeri olarak görüyorlardı. O yayında borsanın bir kumar yeri olmadığını ve gerçekten piyasanın her şeyi doğru fiyatladığını, kısa sürelerde yanlış fiyatlama yaptığını ama bundan hep çok iyi bilenlerin, o büyük fon yöneticilerinin fayda sağladığını ve bu nedenle de bizim küçük yatırımcı dediğimiz ki ben hiç küçük yatırımcı lafını kullanmam. Çünkü küçük yatırımcı küçük düşünen yatırımcıdır. Borsa asla bir kumar yeri değildir. Ama borsada kumarcı çok fazladır. Sayısı çok fazladır. Kumar olarak bakarlar borsaya. Onları suçlayamıyorum. Sebebi de şu. Çünkü onlar geçmişteki işlemlerine baktıklarında hep e, terse gelmişler. Sürekli yatırımcı e, şöyle düşünür. Beni kandırıyorlar ve e, işte aracı kurum bunu söyledi, tersi oldu vesaire vesaire vesaire. Yani bu konuda çok fazla yatırımcı kandırıldığına inanır. Bu nedenle de arkadaşlar e, yatırım yaparken, daha doğrusu borsada işlem yaparken aslında başkalarının kendini kandırdığına inanır. Halbuki gerçekte kendisini kandıran tek bir faktör vardır. O da kendi beynidir. Beynimiz bizi kandırır. Çünkü beyin öyle formatlanmıştır. Ve beyin e, normalde sürekli fiyatları hızlı değişen bir e, e, piyasada, sürekli aşağı yukarı çok sert hareketler olan bir piyasada asla ve kat'a doğru yolu bir türlü bulamaz. Yani ne zaman gidecek? Beyin otomatik olarak en tepede satıp en dipte almaya odaklanmıştır. Bu sizin elinizden e, gelmeyen bir şeydir. Yani bunu hayır hocam öyle şey olur mu? Ben kesinlikle e, bu şekilde olduğunu düşünmüyorum. Ben her zaman e, işte e, e, yatı, şeyi yaparken, işlemlerimi e, yaparken e, bu tür düşünmüyorum. Her zaman tepeyi yakalamak mümkün değil, dibi yap- yakalamak da mümkün değil deseniz de beyniniz size arkadaşlar oyun oynar ve bu oyuna gel, e, gelmek zorundasınız. Yani bu sizin elinizde değil, bu biyolojik bir oyun. Sizler e, belli bir e, yatırımı yaparken beyninizin bir sürü zaafına maruz kalırsınız ve fiyatları izlersiniz. Bunu basit bir örnekle tekrar anlatacağım. Çok basit bir örnekle söyleyeceğim. Ee, ki e, o zaman çok daha iyi anlaşılır.
Borsada işlem yaparken bir hisseyi aldığınızda izliyorsunuz, heyecan duyuyorsunuz, yükselince seviniyorsunuz, düşünce sinirleniyorsunuz, üzülüyorsunuz, stres yaşıyorsunuz ve tüm bu duyguları yaşıyorsunuz. Ama şunun üzerinde bu akşam oturun bir saat düşünün. Şu cümlem üzerinde oturup bir saat düşünün. Arsa alan birisi, gidip bir arsaya yatırım yapan birisi niye bu duyguları yaşamıyor? Çünkü arsanın fiyatlarını sürekli görebileceği bir yer yok. Belki aradan bir iki sene geçtikten sonra emlakçıya telefon edip ya bizim arsa oralarda kaç para oldu diye soruyor. Eğer fiyatları sürekli izliyorsanız, karşınızda sürekli fiyatlar bir yukarı bir aşağı gidiyorsa ve bu duygusal durum yaratıyorsa yanlış yapmama ihtimaliniz sıfır. Yani yanlış yapmama ihtimaliniz sıfır. Mutlaka yanlış yapacaksınız. O yüzden de ben de diyorum ki gelin gene işlemlerinize devam edin. Yine alın, satın vesaire. Ama şunu bilin. Eğer alım satımlarınızda bir sisteminiz yoksa, yani bir sistem yaparak hep belli bir e, durum oluştuğunda e, al e, dediğinizde alıp belli bir durum oluştuğunda satmıyorsanız, böyle kendinize ait, bakın başkasına ait değil, bir sisteminiz yoksa, forumlarda geziyorsanız, başkalarının yorumlarıyla iş yapıyorsanız, böyle bir durumda arkadaşlar kesinlikle imkansız para kazanmanız. Bir sisteminiz varsa ve bu sisteminizle para kazanıyorsanız, evet, trade yaparak, yani alsat yaparak para kazanabilirsiniz. Fakat zengin olamazsınız. Zengin olmak için yatırımcı olmak zorundasınız. Ya ben üzülüyorum. Diyorum ki insanlar bir sürü parası, para kazanıyorlar, alın teri veriyorlar, emek döküyorlar, emekli oluyorlar. O kadar birikimlerini alıyorlar. Gidiyorlar. Ondan sonra da bu piyasa dalgalı denizlerin içerisinde yüzmeye çalışıyorlar. Ve sürekli de batıyorlar. E, keşke şunu bir öğrenseler diye insanın içinden geçiyor. Her hafta uzun vadeli yatırım yapılmaz. Oturacaksınız, bir ayınızı harcayacaksınız. Tek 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 kağıtları inceleyeceksiniz. Haberlerini vereceksiniz. Turgut Bey gibi <clears throat> mail atacaksınız. Bu yatırımlar ne zaman bitecek diyeceksiniz. Ne zaman ne olur diyeceksiniz. Ve arkasından da ne yapacaksınız? Fiyatınızı belirleyeceksiniz. Büyüyecek, kârı artacak şirkete gidin ortak olun kardeşim ya. Ondan sonra her gün piyasaya bak. Bu çıktı, bu yükseldi, şunu yakalayayım, bunu şey yapayım. Kendinize iyilik yapın. Kendinize iyilik yapın. elli bin liranız mı var? otuz bin lirasını uzun vadeli yatırım için şimdi belirleyeceğim mi? Önümüzdeki bir ay içerisinde kağıtlarımı bulacağım. üç yıllık, beş yıllık kağıdımı ben bulacağım. Ne Yaşar Erdinç'e soracağım, ona muhtaç değilim. Ne başkasına soracağım, ben bulacağım. Onun keyfi çok başka. Bunları bulduk.
Her ay bunlara yatırım yapacağım. Önce bir yirmi beş otuz bin lira koyacağım, bu kağıtlara dağıtacağım. Sonra her ay tasarrufumu biriktireceğim. Ha öbür on bin lira, yirmi bin lirayla da borsada alıp satacağım. Bakalım beş yıl sonra hangisi, hangi para kaç lira oluyor? Bir bakın bakın üç yıl sonra, dört yıl sonra, beş yıl. Ha bazı kağıtlar bir yıl sonra gidecek. Çünkü yatırımları başlamış olanlar var şu an. Yatırımları başlamış, devam edenler var. E, yatırımları şu an bitmek üzere olanlar var. Onlar zaten fiyatına geldiler. Yani onlar zaten olması gereken fiyata geldiler. Ondan sonra dedim ya, her hafta uzun vadeli yatırım yap, kağıtları belirlemek için nasıl ev alırken bir ay iki ay harcıyorsunuz? Şimdi bir ay faaliyet raporu okuyun ya. E, neden? Çünkü yatırımı var, ileride büyüyecek bu şirket. Evet, burada bekletiyor ama şu dönem için bana daha fazla her ay alım imkanı veriyor. Her ay daha fazla toplayabiliyorum. Ucuz fiyattan topluyorum. Bırakın kağıt gitmesin ya. Bırakın hemen yükselmesin. Ne yapacaksınız yükselip de? E, şu an siz otuz bin liraya, yirmi bin lira yatırdınız bu kağıda. Her ay aldınız bin lira daha. on iki ay boyunca bir yetmiş beşten toplasanız kırk, yani otuz bin lira yatırdığında kırk iki bin lira olur burada. Sizin kırk iki bin liranızı beş lira olmasına bakın, altı lira. Bir de normal yatırdığınız otuz bin liraya bakın. Endeks düşecekse demek ki bulduğum uzun vadeli kağıtta ileride çok ucuzdan alma imkanım olacak. Ha, bakın endeks burada doksan üç bin. Ne zaman geçiyor bu doksan üç bin seviyesini? Bakın şurada geçiyor. Burası ne zaman? Mayıs iki bin on yedi. Peki o sırada bir seksen beşten bir yetmiş beşten aldığınız kaç lirada? Yani şurayı geçtiği sırada beş, yani yüzde iki yüz otuz üç kazandırmış. Ha, ben şimdi burada mesaj vermiyorum, alın demiyorum. Çünkü diyorum ki bir yüzde üç yüz daha gitmesi için karının üç yüz milyona çıkması lazım. Faaliyet raporlarını okuyun. üç yıl içinde, dört yıl içinde üç yüz milyona çıkacaksa buyurun alın. Beni ilgilendirmiyor.